Bilgisayarınızın başına her şey gelebilir. Dosyalarınız silinebilir, virüs bulaşabilir, sisteminize saldırı olabilir ve daha birçok güvenlik sorunuyla karşılaşabilirsiniz. Oldukça ürkütücü görünüyor, değil mi? Aslında tüm bu sorunlar için endişelenmenize hiç de gerek yok. Siz de yapay zeka destekli siber koruma sistemi ile bütün problemlerin üstesinden gelebilirsiniz. Şöyle ki, Acronis'te veri yedekleme, felaket kurtarma, fidye yazılımdan korunma ve güvenli depolama gibi ihtiyacınız olabilecek tüm siber koruma hizmetlerini bulabilirsiniz. İster lokal, ister bulutta kopyalama özelliğiyle verilerinizi güvende tutabilirsiniz. Kolay kullanımı sayesinde tüm servisleri tek konsoldan kurup yönetebilir, böylelikle zamandan tasarruf ederek daha hızlı ve verimli sonuçlar elde edebilirsiniz. Acronis'te hem bireysel hem de kurumsal kullanım için bütçenize uygun paketi seçebilir, ihtiyacınız olan çözümden yararlanabilirsiniz. Kullandığınız kadarını öder, asla gereksiz harcama yapmazsınız. Üstelik servisi satın almadan önce bir ay ücretsiz deneme hizmetinden faydalanabilirsiniz. Kolay kurulumu, kapsamlı koruması, zamandan tasarrufu ve hızlı çözümleriyle Acronis, siber güvenliğinizi garantiye alır. Siz de Acronis hizmetlerini deneyin, güvenli çalışmanın keyfini çıkarın.